Dizimi açtım ve sıra böyle bir gömlek aldım üşürsem diye. Gerçekten inanılmaz güzel.
Allah'ın Elazığlısı.
<laughs> İçi pamuklu, bu çok güzel bir şey. <laughs>
Ölü çizdim oraya.
Herkese yeni bir günden günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır. Bugün bir günlük vlog paylaşmak istedim. Bugün evdeyiz. Ben edit yapacağım. Yarın video yayınlamam gerekiyor. Onun editini yapacağım. Sonra başka ne yapacağım falan izleyeceğim. <laughs> Yani hep benimlesiniz bugün. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım birazdan. Ama önce böyle gezinirken Selena'ya denk geldim. Selena'yı izliyordum. Size de göstereceğim. Bakın dostlarım, televizyonda Selena var ve Selena'yı izliyorum. Eski zamanlardaki gibi oldu resmen. Hani böyle çocukluğuma geri döndüm bir an. Çok izliyordum <laughs> Selena'yı, Sihirli Annemi falan. O zaman birlikte önce kahvaltı hazırlayalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra kahvaltıdan sonra da dizi izleyeceğim bayağı. Hani böyle Aşk 101'in yeni sezonu geldi ya. 5 bölüm izledim. 6, 7, 8 kaldı. 1-2 bölüm bugün izleyeceğim. Sonra birazcık etrafı süpüreceğim, sileceğim. Kargom geliyor. Trendyol'dan siparişlerim. Onu birlikte açarız. Evet, hadi önce ilk başta birlikte kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltı olarak da bugün yulaf lapası yapacağım. Yani kahvaltı olarak da bugün yulaf lapası yapacağım. Her gün farklı bir şey yemeye çalışıyorum. Bir gün yumurta yiyorum, bir gün sucuklu yumurta falan yiyorum. Bir gün başka bir şey yiyorum. Hani her gün değiştiriyorum. Hani aynı kahvaltıyı yapmamaya çalışıyorum. O yüzden bugün de yulaf lapası yapacağım. Kakaolu. Köpürene kadar iyice sallayacağım. Sonra da kahveyi dolduracağım. İnanılmaz bir şey oluyor. Göstereceğim size. Evet dostlarım, kahvaltım hazır. Kahvem hazır. Dizimi açtım ve sıra keyif zamanı. Şimdi birazdan biraz keyif yapalım. Aşk 101'in 6. bölümündeyim bu arada. Yani dizide sevdiğim şeyler de var ama sevmediğim birkaç bir şey de oldu. Hani ilk sezona göre. Belki bir tane videosunu çekebilirim. Hani dizi inceleme videosu olarak hani çekebilirim. Öyle çekmeyi düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Çekeyim mi? Gerçi belki çekerim. Çekerim büyük ihtimalle. Çünkü seviyorum dizi yorumlamayı.
Şimdi dostlarım size bir şey söyleyeceğim. Hiç planda olmayan bir şey ortaya çıktı. Eren İstanbul'a gidecek. İşte cumartesi günü artık temelli gidiyor. Hani önce ailesinin yanına gidecek. Ondan sonra da İstanbul'a gidecek. O yüzden hani bu akşam gidiyor hatta. Bu gece gidiyor. O yüzden şimdi onlar da beni dışarıya çağırdı ki ben normalde evde işte temizlik falan <laughs> yapacaktım. Dolma falan yapacaktım ama son günü şimdi gitmesem olmaz. <laughs> O yüzden şimdi dışarı çıkacağım, hazırlanacağım. Siparişleri de artık bilmiyorum bu Trendyol şeylerinde yarın falan gösteririm. Yani söz göstereceğim ama. Yani söz göstereceğim ama belki bugün <laughs> değil. Şöyle bir şey olabilir. Belki iki günü birleştiririm hani. Öyle bir vlog da yapabilirim ama bugün göstermeyeceğim. Ben hazırlandım. Hazırlanırken de bir Reels çektim. O yüzden size şey yapamadım. Hemen size kombinimin detaylarını gösteriyorum. Böyle bir gömlek aldım üşürsem diye. Böyle bir şort giydim ve böyle bir şort giydim. Üstüne de böyle beyaz bir tişört giydim. Böyle bir kolye taktım ve saatimi taktım, gözlüğümü de alıp çıkıyorum şimdi. Gibi Eren'le buluştum, kahvaltıya geldik. Ben evde kahvaltı yapmıştım ama işte zorla getirdiler beni de.
Bu saatte kahvaltıya geldin, evet.
Ama zorla öyle. Yani zorla da.
Zorla nasıl getirelim sen?
<laughs> Saat 2:47 kahvaltı yapacağız şimdi. Ne? <laughs> Şeye mi güldün? Ariana Grande'ye mi güldün?
Yo.
Neye güldün?
Saati çok hızlı gösterdin de göremezler, ona güldüm.
Tam bir daha göstereyim senin için. Bakın saat 2:47 gördünüz mü? Tamam mı Eren? Tamam. Heh. Tamam, Eren tamam dediyse okeydir o zaman. Şimdi... Ay bu çocuk gidiyor. Gidiyor. Keşke gitmese. Karanlıkta kalıyorsun biliyor musun?
Elveda İzmir, kendine dikkat et. Bilmiyorum ne zaman görüşürüz bir daha ama.
İstanbul'u fethetmeye gidiyorsun.
Evet, İstanbul'a gidiyorum.
Senle artık.
Bu son olur artık Ulaş.
Yo yo, niye Kasım'da geliyorum İstanbul'a?
Gel, bekliyorum.
<laughs> Böyle bir kahvaltıya geldik. Gerçekten inanılmaz güzel. Şeftali reçelini ve çilek reçelini çok merak ediyorum. Bu da biberli yoğurt. Bu da 2-3 peynir çeşidi falan. Yani çok iyi bir kahvaltıya geldik. Neydi buranın adı Sevgi? Sevgi getirdi bizi.
Morisi Girit diye bir yer.
Morisi Girit diye bir yer Alsancak'ta, Kordon'da. Bakalım tadacağız. Kaşarlı menemen de geldi ve şimdi kahvaltı yapıyoruz.
Isırırken çek.
Eren, kahvaltıyı nasıl buldun?
Ben sana
Kahvaltı çok iyiydi.
Evet.
İzmir'de olan arkadaşlara tavsiye ederim. Ürünleri çok lezzetliydi. Gerçekten çok keyif aldım.
Dürüm mü? Ha, ürün. <laughs> Ben dürüm.
Ürünleri Allah'ın Elazığlısı.
<laughs>
<laughs> Eren'in kombinleri.
Senin
Sen nasıl sevdin mi?
Çok sevdim. Bayılacağım şimdi, o kadar çok yedim.
Gösterdiklerim dışında pişi ikram ettiler. İşte simit geldi, sigara böreği vardı falan.
sigara böyle gel.
Hakikaten çok lezzetli. Benim uzun zamandır yediğim en iyi kahvaltıydı ve hani arkadaşlarımı buraya getireceğim, ailemi getireceğim geldiklerinde hani o kadar hoşuma gitti. Çok güzeldi.
Dostlarım, şimdi size açıklamam gereken bir şey var. En son sizi dün dışarıda bıraktım. Ondan sonra kamerayı açamadım. Çünkü Eren'in son günü olduğu için hani gerçekten sohbet ettik. Hani derken akşam da geldiğimde pek bir şey çekemedim. Çünkü yani ben, Sevgi, işte Özge arkadaşlarımız buluşup hani Eren'i hem yolcu ettik hem de onun için böyle hani oyun oynadık falan derken hani gerçekten bir şey çekemedim. Günlük bir vlog yapayım. Hatta yanlışlıkla bazı görüntüleri de sildim bu arada. Dün çektiğim bazı görüntüleri sildim. O yüzden çok sinirliyim. Mesela Trendyol alışverişimin geldiğini söylemiştim ama onları bir türlü gösteremedim. Onları göstereceğim bugün. Sevgililere gideceğiz çünkü arkadaşlarımız Cansu, Emek falan Sinem de gelecek oraya. Orada toplanacağız. Ben şu an kendime kahvaltı hazırlıyorum. Biberlerimi doğradım. Biberli yumurta yapacağım. Çok seviyorum. Çayımı da koydum böyle. Peynirine aşığım. Babamın dükkanında satılıyor. Bizim dükkanda, babamın dükkanında, yani bizim dükkanda. Aşırı güzel. Hani böyle bir tulum peyniri yok. Tadı o kadar güzel ki çok seviyorum bunu ve sürekli hani kahvaltılarımda tüketmeye çalışıyorum. Dostlarım, kahvaltımızda biberli omletimin yine şekli çok kötü oldu. Neyse, hep kötü oluyor zaten. Böyle zeytin çıkardım. Bir de tulum peyniri var. Şimdi bana afiyet olsun. Dostlarım, yeni videomu yayınladım. Eğer izlemediyseniz izleyin çünkü çok güzel bir video oldu. Bu video inanılmaz iyi bir. Size artık birazdan Trendyol alışverişimi göstereceğim. Çünkü hem Reels çekmek istiyorum Instagram için bunun, yani bu şey için, hem de söyleyeyim size çünkü dün söylemiştim, gösterememiştim. Ürünümüz bu sweatshirt, gerçekten çok güzel çünkü hem yumuşacık hem oversize olduğu için çok güzel duruyor. Hani birçok jean ve hani bu altındaki siyah jeanle de olur, mavi jeanlerle de olur, gri jeanle de olur. Hani her şeyle uyan bir şey. Kalıbı çok güzel, çok sıcak tutuyor. Böyle göstereyim size, hatta pamuklu böyle içi. Çok güzel böyle yazıları falan çok hoş. Benim çok hoşuma gitti. Ve sıradaki sweatshirt'ümüz bu San Francisco yazılı kahverengi bir sweatshirt. Yani beğendim ama kalıbı biraz dar gibi çünkü X large almama rağmen hani geniş dursun diye sanki biraz dar duruyor gibi. Ama şey olarak güzel, hani kumaşı falan güzel. Bir de buraları biraz hani sanki küçük gelir mi gibi kollarımı kaldırınca bilmiyorum. Hani belki iade de edebilirim. Sanki geliyor gibi ama hani giyerim de diye düşünüyorum. Yani giyerim, kesin giyerim çünkü güzel. Ben bunu genişletirim böyle yapa yapa. Benim böyle bir huylarım var çünkü. Yoksa genel anlamda hani öyle kötü bir sweatshirt değil. Güzel, bu yaka kısmını çok beğendim. Diğerine göre bir tık daha ince. Hani öyle kalın değil, içine bir tişörtle falan daha güzel olur diye düşünüyorum. Gömlekle geldim. Bu gömlek böyle oduncu bir gömlek. Öyle hani çok kalın değil, tek başına giyilmez. Hani mesela ya belki bu havalarda giyilir ama ben daha çok oduncu gömlekleri tişört üstüne kombinlemeyi çok seviyorum. Hani tişörtün üstüne tişört üstüne giymeyi çok sevdiğim için bunu böyle kombinlemeyi tercih ettim. Yani tam mevsimlik, hani tam bu sonbahar mevsimi ama dediğim gibi ben kışında bir şekilde giyerim hani. Giyerim, ben her şekilde giyerim ama bu mevsimlerin tam yani çok güzel. 10 numara. Son parça olarak bir jean göstereceğim ama var ya bu jean.
Hani yok böyle bir şey. Dur, ters ışıkta kaldım. Şöyle göstereyim, biraz regular kalıyor. Hani regular fit diyor ama bence biraz straight gibi geliyor. Yani buraları biraz daha dar ama buraya doğru genişliyor falan. Çok hoşuma gitti. Ay böyle de kombini de çok hoş gitti bu şeyle birlikte, bakın göstereyim. Bu kazakla birlikte 10 numara 5 yıl, ay bu sweatshirtle birlikte 10 numara 5 yıldız oldu. Aldıklarıma gerçekten bayıldım. Keşke size şu an evde olan kokuyu söyleyebilsem, gösterebilsem, koklatabilsem. İnanılmaz güzel bir kahve kokusu geliyor. Filtre kahveyi gerçekten seviyorum. Şimdi güzel bir kahve içeceğim ve Aşk 101'in son bu bölümünü seyredeceğim. Hani son bölümü kaldı çünkü. Sanırım kahvemi yaptım ve Aşk 101'in son bölümünü izlemeye başlıyorum. Biraz keyif vakti. Hey Cansu geldi.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Sonunda 2 yılın sonunda Allah'a çok şükür geldi yani.
Artık gelebildim gerçekten sonunda. Ah ah.
Sevgiye geldik bu arada. Sohbet muhabbet derken de hemen açtım. Cansucuğum geldi. Çok mutluyum. Sinem burada.
Hey. <laughs>
Kendisi sevginin kedisini seviyor. Bak. Ay. İken de zaten sizi çekeceğim, buraya bırakacağım kamerayı.
Ne oynayacağız?
Cranium oynayacağız dedik ya.
Ha.
<laughs> Öyle işte dostlarım.
<laughs> Tamam.
Ben çok mutluyum. Sonunda dostlarıma kavuştum tam anlamıyla. Tam takır burada değiliz.
Tam takır.
<laughs> Gökçe kaldı bir tek.
<laughs> Takır.
Tam takım, tam takır. Bir Gökçe yok. Gökçe de inşallah bir şekilde.
Çarşamba da çekelim. Cilt bakım videosu çekelim.
<laughs> Ne çekiyoruz cilt bakım olarak?
Siyah noktası falan.
Sen benim siyahlarına sıkacaksın.
<laughs> Ha, onları yapacağım.
Falan çekeyim. Getireyim kamerayı ya. Bakarız. Oradan çekeriz belki.
Çekelim çekelim.
Aynen öyle. Şimdilik. Başla aşko.
Godfather'da değil, onun Türk versiyonu kanka.
Tanrı baba.
<laughs> Çiçeklerimizin, bahçemizin yollarında koşarken şimdi okulu
Yok.
Nasıl devam?
Tın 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 tın.
Aa, evet yalnız ama alışsın artık sımsım.
okulu
Tın tın.
Sen ne yapıyorsun?
Sonra başla.
Yarın dikkatli gidin, olur mu?
yaşasın okulumuz. Bravo! Bravo! Cranium oynayacağız.
Cansu dinliyor mu?
Dinliyorum.
Sonra ben dinlemedim. Başını çektim. Ödümü yap.
Anlat bakalım.
Şimdi üç gruba ayrılacağız. İkili takımlar halinde oynayacağız. Bu sahne yıldızı. Bunda mırıldanma, işte şarkı söyleme tarzı şeyler oluyor genelde.
Konuşmak, diyalog yapmak, empati kurmak, konuşmak, dil atmak, Fransız öpücüğü.
Evet.
Oha.
Dün oynadık ya kanka.
<laughs> Dün oynadık ya.
Doğru. Çünkü bundan bilse hani.
Evet.
Ama kanka biraz belli.
Dedik ya keşke taklit olsaydı.
<laughs>
Kukla olması da fena olmaz ama. Bununla ilgili 3 tane şey.
Yazacaksın. Konuda asker uğurlama.
Üçümüz de mi tutacak ya? Çok zor
Yok değil mi
Evet, üçünüzü de
ama.
bunlar?
tutacak.
Bunlarla iki kişi ben.
Süreyi alın.
Ay.
Türk bayrağı, havaya ateş etme, eğlence.
Türk bayrağı yazdın mı?
Hayır yazmadı.
Allah.
Melih yazdım. Belki Melih yazar.
Abi niye beni yazayım ya?
Ne bileyim askerdi ya.
Ne alaka beni ya?
Melih yazdım, kalabalık yazdım, davul zurna yazdım.
Ağlamak, Türk bayrağı, konvoy.
Çok mantıklı.